Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir Kinder Natoons açmıyordum ve hemen bir Natoons açmak istiyorum. Yine mi sen? Bozma yine burada. Yine karşımda. Hemen şu Natoons'u almak istiyorum ve açıyorum. Bakıyoruz şimdi. Bir Natoons'umuz var. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. Ya bir flamingo daha çıksa hiç şikayetçi olmam. Hayır değil ama bu da çok güzel. Çünkü bunu da çok seviyorum. Bu bir İguana arkadaşlar. Ve rengi o kadar güzel ki. Fosforlu böyle neon. Ya o kadar yapıyorsun Özlem. Burada halen bir takamıyorsun ya. Hah, yaptım. Kendime haksızlık etmişim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir İguana. Gerçekten rengi çok çok güzel. Zaten ben bu re, e, reon, reon, neon renklerine bayılırım. Şöyle de dalına koyuyoruz arkadaşlar. Ve şöyle. Çok beğendim.